Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi dünyanı yap mod paketine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son patates şeyi falan yapacaktık. Patates. Neyse. Yapmak için de bize zaten saksı falan hazırmış lan. Tamam. Botania pot. Sen şimdi bir de ben bir salaklık yaptım. Allah'tan o yaptığım salaklık şimdi işe yarayacak. Şöyle bir şey denemiştim. Denemez olaydım. Ha, yani şimdi <laughs> işe yaradı. Bu kadar sorgulamıyorum. Bir tane chest yapacağım. Tamam. Sonra seni şuraya, seni de şuraya üstüne. Tamam. Siz oğlum bacım. Güzel. Geber oç. Tamam. Sonra ben şu yemekleri pişireceğim. Tamam. Sonra bize bunu yapmamızı istemişti. Bunu yapacakken bu lazım. Bunu yapacakken bu lazım. Bu. Bu da nasıl yapılıyor? Ya böyle yapacaksınız ya da böyle yapacaksınız. Redstone'u. Biz de redstone olarak yapalım demiştik. Hmm. Versin bu. Diğerleri nerede? Heh, tamam. Şimdi bunu da redstone atıp gücüm mü yetmedi? Aa. Yani kömür lazım olacak buna dedim. Çok fazla istiyor herhalde. 6 tane. 6 tane bize kesinlikle yetmez. Bize bir 6 tane daha lazım. Bu şeylerden biraz daha yapabilir miyim diye düşünüyorum. Bunlardan. End of Flame.
Endo. Ve bundan. Yapabilir miyim? Yapabilirim. Ve biraz daha lazım. 3 tane daha lazım. Gereğinden fazla yapmayalım. Tamam. Işık tozu. Sonra bize şu lazım olacak. Tamam. 4 çarpı 3 12. 12 tane daha redstone. Değil. 12 tane de redstone. Hı, tamam. Tamam, çoğu yer gitti. Hatta büyük yer gitmiş direkt. Yani bunu yapabilirim ben şu an. O blueprint'i nereye koydum ben? Asıl mesele o. Herhalde diğer tarafa koyduk. Şunu da halletmek lazım ya. Aynen buraya koymuşum. Sen nereden biraz daha gelsin. Tamam. Ver abi seni. Yumuşak G'ye basalım. Tak tak. Son olarak da doldur diyor. Hadi bakalım bir tanesini diyor. Doldurmak için de bunu kullanacağız. Bunun için ne lazım bilmiyorum. Isı da lazım olabilir, şey de lazım olabilir. Seni ben şimdi bu tamamen burayla farklı bir şey. Ama o kadar da farklı değil. O yüzden şuraya koyacağım. Bakın basınçla çalışıyormuş bu da. Neyse. O yüzden seni şuraya alacağım. Var bundan. Allah kahretsin, korktum. Doğru. Neyse. Nasip de yokmuş. Verelim biraz daha gücü. Tamam. Bana doldur demişti son. Hep alayını dolduracağım. Allah benim gözüm gitti ya. Bakın böyle bir efekti var işte.
%18, %19, 20. Ya, o kadar hızlı olmasa da hızlı yine de. Bunu yaptık. Başka yapmadığımız bu var. Advanced. Advanced'de advanced şey istiyor. Bu da böyle yapılıyor. Bu da böyle yapılıyor. Bu da böyle yapılıyor. Bu da böyle yapılıyor. Abi her şekilde dönüp dolaştırıp buraya getiriyorum beni. Heh. Enchanted Tank'ta yapabilirmişiz. Tamam, Enchanting Tank'ta yaptık diyelim. Tamam. Bunlardan 3 tane lazım. Enchanting Tank neredeydi? Şuradaydı. Ben şimdi abi o bu ne? Neyse, bunun da ısı gerekiyormuş bu arada. Bunu öğrendim. E abi nasıl koyacağım? Söyler misin bana? Yoksa direkt yok. Allah Allah. Neyse. Sen şurada dur. Bunun %100 olmasını bekleyeceğiz. Upgrade'lerde varmış bunun. Pneum. Pneum. Bakalım upgrade'lerine. Pneum Craft'ın upgrade'leri. Ben aslında Premium Craft'ın tabletini yapmak istiyorum. Yapabilsem çok hoş olur tabletini. Craft. Zırh upgrade'leri de varmış. Kanat falan, zıplama. Zırhını da yaparız bu arada. He. Upgrade'lere bir bakalım. Night Vision falan. Shit. Tamam. Neyse, sen oldun mu %100? Per bu ne amına? PRS hold. Başka bir şey tıkladım burada. Şey yaptım. Ben de anlamadım ya. Şimdi bunu yapacağız.
Bunu yapmak için bu lazım. Bunu yapmak için bunlar lazım. Ama bu lazım. Bunun için finished PCB lazım. Bunlar için bu lazım. Ya bunu böyle yapacaksın diyor ya da böyle yapacaksın diyor. Yani bir şekilde empty kabul etmiyor. Birazcık da olsa dolu diyor. Dolu olsun diyor. Tamam, ben aralarından bir tanesi yapayım. Bunu %100 yiyeceğim ama. %70'te kaldı. %71. Belki dolarken daha da yavaşlıyor. Herhalde. Ama aklıma geleni söylüyorum. Tamam, bir 64'lüğü geçmemiş hala bunlar. Burada da 12 tane var. Şey, patates acaba kızarmış patates şeyden geçebiliyor mu? Geçebiliyor hep. Aa, normal alevden geçebiliyor. 5 saniyede, 30 saniyede. Normal ateşten geçebiliyor. Hmm. Ne? Patates silahı. Allah. Neyse. Ben aslında yemek modu falan da eklemeyi düşünüyordum. Ama eklemedim. Daha fazla yemek falan olur diye de. Neden eklemedim hatırlamıyorum şimdi. Ama ekleyeceğim en kısa sürede. Şimdi bana şey lazım. Çakıl. Çakıl. Ben geçen sefer çakılı bayağı toplamıştım yanlışlıkla. İki tane varmış, olsun. Barut mu? Barut abi. İyi oldu yaptığım yalnız bu arada ya. Gerçekten iyi oldu. Kendimle gurur duyuyorum yaptığımdan dolayı. Şimdi olmuştur galiba. Bunu da ayarlamak gerekiyor ya. Çoğusu MC0 diyor ama 83. Ben bir o M şeyini araştırıp geleyim bunu. Çünkü bunda çok fazla şey de yapılabiliyordu aynı zamanda. Project E. Ben bir bunu araştırıp geleyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu fullledim. Göstermişimdir şurada. Bir de iki tanesi sadece %1 ekledim. Ya yine broken verdi ya.
Tövbe estağfurullah. Niye broke oldu? Şimdi burada düzeltiyorum. Düzeldim mi? Düzeldin. Tamam. Burada %1 yapıyorum bunu. 2 oldu. Bir şeycik olmaz ama. Yani veriyor. Bakın 105 saniye falan diyor. Bunu böyle yap kısacası. Tak. Oğlum. %43'te. Bunun gibi olması lazım. Şimdi görev diyor ki bize bundan yap diyor. Bundan yap diyor. Bir sürü altın yapmamız gerekiyor. Öf. Darlanıyorum valla. Altın yapacağız bir sürü. Nasıl yapıldığını böyle. Altın. Altın. Bundan da çıkartabilirsin diyor. Katmanlı okrum. Okrum. Okrum ne abi? Okrum ne ya? Neyse. Bakırla, Blaze Power'la, Essence, bilmem ne Power. Oldu mu? Ya full break verdi ya. Neyse. Tamam, bu da böyle yapılıyor. Yapalım bunlardan. Plastic shield iki tane şey tamam. İki tane de redstone torch. Tamam. 3 tane tamam. Bir de plastik orada olacak zaten. Bir tane de plastik. Böyle yapılıyordu değil mi? Aynen.
Şu makineye ana avrat küfretmeme çok az kaldı. Nasıl mı? Bak şu makineye. Normalde bizim şöyle shift'e basarak atabilmemiz lazım. Veya alta basarak atabilmemiz lazım. Ama oyun izin vermiyor. Altında da herhangi bir şey olmasına falan da gerek yok. Araştırdım. Oyun bize şey vermiyor. Helal olsun. Valla. Ben daha bir şey demiyorum abi. Bitmiş bu arada. Hı. Ben bir şey demiyorum, diyemiyorum. Altın yapmanın daha basit yöntemini bulmalıyız. Mesela bu altın parçası. Hmm. Altın eşyalarla çıkıyor diyor. Ya diyor ki kırmızı kum ya da ruh kumu. Hep beraber çıkıyor. Ha, ruh kumu. Ona gelecektik. Ruh kumu sıkıntılı bir şekilde <laughs> yapamıyoruz. Şimdi Soul Power'la Curse Power yapamadım bir türlü ya. Vallahi ya. İnsanın şey yapacak ya. Meome'nun. Ha, gücü verelim sana. İşte Curse Power'la şeyi falan yapabilsem çok kolay bir şekilde onu yapabileceğim. 4, 25. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bu olmamıştır daha ama oluyordur. Ah, tamam, şu ikisini çevireceğim ben birazdan. Malzemeler biraz sıkı bir malzeme istiyor. Göstereyim size. Bak durmadan altın parça. Balçık. Balçığı ben nereden bulayım? Sütle yeşil boya. Yeşil boyayı nereden bulayım abi? Hadi bana söyle. Balçık. Kaktüs. Kaktüs. Balçıktan. Bu sarı neyse. İyi olurdu ama o yok. Kaktüs lazım. Bak bu da fail verdi abi. Sen manyak mısın? Niye durmadan fail veriyorsun?
Ya çoğaltacağım bunu istiyor ya. İkinci fail. Ya Allah'ım ya. <laughs> Bilmiyoruz sıralı. Hiç kimse de sormuyor. O zaman bunun ikisi nasıl oldu? Ver hadi. Bak yine fail verdi. Psikopat mısın? 99 100. Oha 4 tane fail verdi. Nesin sen lan? 4 tane fail ne amına koyayım? Yuh. Evet, böyle beleşe de yapabiliyoruz. %100 diyeceğim. Yani ben, ben %1 koymuştum, o olmuştu yani. Buna %1 koymuş. Bunun bir tanesi %1. Yani galiba. %100 yaparak koyalım yani iyisi. Tamam bak, siyah öğretiriz. Siyah sıkıntı yok. Siyah okey. Ama balçık. Balçıkta buğday hamuru. Ha, tamam. 3 buğday bir su kovası. Ay, anan. Neyse, tamam, bu okey. 3 buğday bir su kovası. <clears throat> Şöyleydi. Ve şöyle. Açık yeşil de boya gerekiyor. Bir boya.
Botania şurada. Ya bir tane yapsam iyi. Bir tane yapayım. Heh, bir tane kalmış zaten bundan. Peki yeşil. İki tane veriyor, güzel. Tamam. Patatesten olduğu kadar. Kumu. Tamam. Tamam. Güzel. İyi ilerliyorsun. Gurur duyuyorum kendimle. Şimdi tamam, artık bunu da yapabiliriz ama bir tane yapılıyor balçık. İki tane de altın istiyor. Ya abi, daha altın yap sen hele hele diyor kısaca bana. Yapacağız abi. Mecbur. Yapacağız bir bok bir şeyler. Kuars olsa abi ne güzel olurdu ya. Kuars ya. Kuars. Öyle değil. Kuars. Evet, şey bir sıkıntı yaşandı. Kayıt için yer yok dedi. Ben de yalan söyleme lan dedim. Çünkü yer vardı yani. Sonra dedim iyi tamam dedim, ben açarım o zaman yer. Öyle oldu. Videoyu burada bitireceğim. Ben elimden geldiğince kuars yapmaya falan çalışacağım. Yaparsam da bu sistemi direkt oraya geçiririm. Yani yapamasam yaptım diyelim. Sistemi geçirmem de şey yaparım. Kuars bayağı üretirim elimden geldiğince çok. Kuars üretirim ben. Tamam o zaman. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın ki seviliyorsunuz. Bir de kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok müteşekkir olurum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.